Bana dün söylediğin şeyi hala çok iyi hatırlıyorum. Bana dün söylediğin şeyi. What you told me yesterday, değil mi? Ama bak, what did you told me değil. What did you tell me değil yani. Öyle öyle söylenmiyor. Ne olursunuz buna dikkat edin. Bana dün söylediğin şeyi. What told you şey told me, pardon, bana söylüyor. Told me yesterday. Değil mi? Şimdi bak, şöyle söyleyeyim sana. Arkadaşlar genelde bu what'ın falan, what'ı, when'i, where'i falan görünce kafayı yiyor. Hemen diyorlar ki soru cümlesi gibi yazacağım. Soru cümlesi gibi yazma. Allah'ını seviyorsan niye soru cümlesi gibi yazıyorsun ki? Bunlar hep yeteri kadar input almadığınız için oluyor arkadaşlar. Başka bir şeyden değil. Yeteri kadar input aldığınız zaman hemen çözülüyor. Bak, çok ciddi söylüyorum, hemen çözülüyor. Başka bir şeyden kaynaklanmıyor. Otur istediğin kadar gramer çalış kanka buna. Yani düzelecek bir şey değil. Eğer ki input alırsan düzeliyor ama. Şimdi bak. What told me yesterday. Bana dün söylediğin şeyi hatırlıyorum. O zaman ne diyeceğiz? I still remember. Çok iyi hatırlıyorum gerçi diyor. O yüzden ne diyebiliriz? I still clearly remember what you told me yesterday. Tamam. Ona göre yazalım o zaman, hadi gel. Şimdi. I still remember clearly. Şunu hep unutuyorum. Clearly remember what you told me yesterday. Tamam. Bak böyle. Ne var? Noun clause var mı? Var. Clause var mı? Var. Şimdi başka arkadaşlar şey diyebilir. Başka arkadaşlar ne ya? Arkadaşlar şey diyebilir. Aa, şey ne diyeyim yani, bu hatırlama muhabbeti niye past perfect'te yazmadık falan diyebilirler kanka. Orası hatırlıyorum diyor. Orası present'ta adamın söylediği şey simple past. Tamam.